Dune, Çöl Gezegeni beşinci Bölüm. Prenses Irulan, Muad'Dib Sözlüğü. Yu, Wellington, Suk Okulu mezunu tıp doktoru. Eşi Vanna Marcus. Özellikle Dük Leto Atreides'e ihanetiyle tanınır. Paul, egzersiz odasına Doktor Yu'nun girdiğini duymasına ve adamın katı, kararlı adımlarına dikkat etmesine karşın egzersiz masasında yüzü koyun yatmayı sürdürdü. Masör az önce gitmişti. Paul, Gurney Halleck'le yaptığı antrenmanın ardından hoş bir rehavete kapılmıştı. Yu, sakin, tiz sesiyle "Bakıyorum da rahatın yerinde," dedi. Paul başını kaldırınca zayıf adamın birkaç adım ötede durduğunu gördü. Onun buruşuk, siyah giysilerini, köşeli başını, mor dudaklarını ve sarkık bıyığını, alnındaki elmas dövmesini, İmparatorluk koşullandırması aldığını gösteren dövmeyi, Sioux okulunun gümüş halkasıyla toplanıp sol omzuna atılmış uzun siyah saçını bir bakışta fark etti. "Bugün her zamanki gibi ders yapmaya vaktimiz olmadığını öğrenmek hoşuna gidecektir," dedi Yu. "Birazdan baban gelecek." Paul doğrulup oturdu. "Ama senin için bir film kitap izletici ayarladım ve birkaç ders kaydettim. Arrakis'e giderken yolda bakarsın." Ya, Paul giyinmeye başladı. Babasının gelecek olması onu heyecanlandırmıştı. İmparatorun babasına Arrakis derebeyliğini devralmasını emretmesinden sonra birlikte öyle az zaman geçirmişlerdi ki. Yu, L şeklindeki masaya doğru yürürken, çocuk şu son birkaç ayda amma büyüdü diye düşündü. Yazık olacak. Ha, çok yazık olacak. Sonra kendini anımsattı. Tereddüt etmemeliyim. Ne yapıyorsam hayvan Harkonnenler Vanam'ın canını daha fazla yakmasınlar diye yapıyorum. Paul ceket düğmelerini ilikleyerek masaya onun yanına geldi. Yolda çalışacağım bu dersler neyle ilgili? Ee, Arrakis toprağındaki yaşam formlarıyla ilgili. O gezegenin toprağı bir takım yaşam formlarına kucak açmış anlaşılan. Bunun nasıl olduğu henüz bilinmiyor. Oraya gittiğimizde gezegenin ekolojistini bulmalıyım. Doktor Kines diye biriymiş ve araştırmalarında yardımcı olmayı teklif etmeliyim. Yuh, neler diyorum diye düşündü. Kendime karşı bile ikiyüzlüyüm. Paul, Fremenler hakkında bir şeyler var mı diye sordu. Fremenler mi? Yu masaya parmaklarıyla vurmaya başladı. Fakat huzursuzluğunu ele veren bu hareketin Paul'un dikkatini çektiğini fark edince elini çekti.
Belki Arrakis popülasyonu hakkında bir şeyler biliyorsunuzdur. Evet, elbette, dedi Yu. Oranın nüfusu temelde ikiye ayrılıyor. Fremenler bir grubu oluşturuyor, diğer gruptakiler ise Graben, Çanak ve Panlar'da yaşayanlar. Duyduğuma göre birbirleriyle evlendikleri oluyormuş. Pan ve Çanaklardaki köylerin kadınları Fremen erkekleriyle, erkekleri de Fremen kadınlarıyla evlenmeyi yeğlermiş. Şöyle bir atasözleri var. Işıltı kentlerden gelir, bilgelik ise çölden. Sizde onların fotoğrafları var mı? Senin için bulmaya çalışırım. En ilginç özellikleri gözleri elbette. E, tamamen masmaviler. Akları yok. Mutasyon mu? Hayır. Kandaki melanj doygunluğu ile ilgili. Fremenler o çölün sınırında yaşadıklarına göre cesur olmalılar. Herkes öyle diyor, dedi Yu. Bıçakları için şiir yazıyorlar. Kadınları da erkekleri kadar vahşi. Fremen çocukları bile saldırgan ve tehlikeli. Onlarla arkadaşlık kurmana izin verilmeyeceğini söyleyebilirim. Paul gözlerini Yu'ya dikmişti. Fremenler hakkında öğrendiği bu ufak tefek ama etkileyici bilgiler çok ilgisini çekmişti. Tam ittifak kuracak insanlar. Peki ya solucanlar? Diye sordu. Ne? Kum solucanları hakkında daha çok bilgi edinmek isterim. Ee, elbette. O türün küçük bir örneğini gösteren bir film kitabım var. Yalnızca yüz on metre boyunda ve yirmi iki metre çapında. Görüntüler kuzey enlemlerinde çekilmiş. Bazı kayıtlarda dört yüz metreden uzun solucanlar gördüklerini söyleyen güvenilir tanıklardan bahsediliyor ve eldeki bulgular daha da büyük solucanların varlığını işaret ediyor. Paul, masanın üstüne yayılmış Kuzey Arrakis enlemlerini gösteren konik projeksiyon haritasına baktı. Çöl kuşağı ve Güney Kutup bölgesi yaşanmaz olarak gösterilmiş. Solucanlar yüzünden mi? Ve fırtınalar. Ama herhangi bir yer yaşanılır hale getirilebilir. Ekonomik açıdan uygunsa evet, dedi Yu. Arrakis'te oldukça masraf çıkartan birçok tehlike var. Sarkık bıyığını düzeltti. Babam birazdan burada olur. Gitmeden önce sana bir armağan vermek istiyorum. Eşyalarımı toplarken bulduğum bir şey. Masaya, tam ortalarına Paul'ün baş parmak ucu büyüklüğünde siyah, dikdörtgen bir nesne koydu. Paul nesneye baktı. Çocuğun ona elini uzatmadığını fark eden Yu, ne kadar da ihtiyatlı diye düşündü. Uzay yolcuları için hazırlanmış çok eski bir turuncu Katolik İncil'i. Film kitap değil. Aslında lifli kağıda basılmış, kendi büyüteci ve elektrostatik şarj sistemi var. Yu, kitabı masadan alıp gösterdi. Şarj, kapaktaki yay sistemi sayesinde kitabı kapalı tutuyor. Kenarını bastırınca işte böyle seçtiğin sayfalar birbirini itiyor ve kitap açılıyor.
Öyle küçük ki. Ama bin sekiz yüz sayfa. Kenarına bastırdığında işte böyle. Sen okudukça akım bir sonraki sayfaya geçiyor. Sayfalara sakın parmaklarınla dokunma. Lifli kağıt çok narin. Yu kitabı kapatıp Paul'e verdi. Denesene. Paul'ün sayfa bulma sistemini incelemesini izlerken vicdanımı rahatlatıyorum diye düşündü. İhanet etmeden önce ona dinsel kitap veriyorum. Böylece benim gidemeyeceğim yere onun gidebileceğini kendime söylemiş oluyorum. Bu film kitapların icadından önce yapılmış olmalı, dedi Paul. Çok eski. Bu bizim sırrımız olsun, tamam mı? Annenle baban bunun senin için, senin gibi genç biri için fazla değerli olduğunu düşünebilirler. Yu, annesi öğrenirse bunu çocuğa vermemin sebebini mutlaka merak eder diye düşündü. Eh, Paul kitabı kapatıp elinde tuttu. Madem o kadar değerli, bunu yaşlı bir adamın tuhaf bir isteği olarak gör, dedi Yu. Bana çok küçükken verilmişti. Açgözlülüğüne olduğu kadar mantığına da hitap etmeliyim, diye düşündü. dört altmış yedinci kelimeyi, hayat suda başlar denen kısmı aç. Cildin kenarında orayı gösteren küçük bir çentik var. Paul, cilde parmağıyla dokunurken iki çentik hissetti. Biri diğerinden daha az derindi. Oraya bastırınca avucundaki kitap açıldı ve büyüteç sayfanın üstüne geldi. Sesli oku, dedi Yu. Paul dudaklarını diliyle ıslatıp okumaya başladı. Sağır bir insanın duyamayacağı gerçeğini düşün. Öyleyse biz hepimiz duymayanlardan olmaz mıyız? Hangi duyulardan yoksunuz ki? Etrafımızdaki bir başka dünyayı göremiyor ve duyamıyoruz. Etrafımızda ne var ki? Biz... Yuh, yeter! Diye bağırdı. Paul okumayı kesip ona baka kaldı. Yuh, gözlerini kapatıp kendine hakim olmaya çalıştı. Vana'nın en sevdiği pasajın olduğu sayfanın açılmasının sebebi nasıl bir terslik. Gözlerini açtığında Paul'ün kendisine baktığını gördü. Paul, bir sorun mu var? Diye sordu. Çok üzgünüm, dedi Yu. O benim müteveffa eşimin en sevdiği pasajdı. Okumanı istediğim kısım orası değildi. O sözler acı veren anıları canlandırdı. İki çentik var, dedi Paul. Yu, tabii ya, diye düşündü. Vanna en sevdiği pasajı işaretlemiş. Çocuğun parmakları benimkilerden daha duyarlı olduğundan Vanna'nın koyduğu işareti fark etti. Sadece tesadüftü. O kadar.
Kitap ilgini çekebilir, dedi Yu. Hem sağlam ahlak felsefesi hem de tarihsel gerçekler açısından oldukça zengin. Paul gözlerini eğip avucundaki minik kitaba baktı. Kitap öyle küçüktü ki yine de bir sır barındırıyordu. Onu okurken bir şey olmuştu. Paul içinde korkunç gaye ile ilgili bir kıpırdanma hissetmişti. Baban her an gelebilir, dedi Yu. Kitabı ortadan kaldır. Boş bir vaktinde okursun. Paul parmağını Yu'nun gösterdiği şekilde kitabın kenarına bastırdı. Kitap kendi kendine kapandı. Paul kitabı ceket cebine koydu. Yu ona bağırınca Paul bir an adamın kitabı geri istemesinden korkmuştu. Paul kibarca, "Armağanınız için teşekkür ederim Doktor Yu," dedi. "Bu aramızda kalacak. Benden istediğiniz bir armağan ya da iyilik varsa çekinmeden söyleyin lütfen." Benim, benim hiçbir şeye ihtiyacım yok, dedi Yu. Niye burada durmuş kendime işkence ediyorum ki, diye düşündü. Bu zavallı çocuğa da işkence ediyorum. Farkında olmasa da. Öf, hayvan Harkonnenlere lanet olsun. Niye iğrenç planlarına alet etmek için beni seçtiler ki?